Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 14 Ağustos, AK Parti için özel bir gün. Çok partili hayata geçişin ardından en uzun süre iktidarda kalan parti olan AK Parti 24. yaşını kutluyor. Bu özel günde partililer genel merkezde buluştu. Birazdan da ekranlarınıza getireceğiz. Önemli isimler AK Parti'ye katıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da tarihi bir konuşma yaptı. 24 yılda Türkiye'nin çehresini değiştirdik diye başladı sözlerine. Umutları boşa çıkarmadık diye de devam etti. CHP lideri Özgür Özel'in son günlerde eleştiri boyutlarını aşan ifadelerine zorbalara boyun eğmedik cümlesiyle cevap verdi. atv Ana Haber Cumhurbaşkanı'nın konuşmasıyla başlıyor.
İşte lider, işte Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Türkiye'nin lideri işte AK Parti.
24 yıldır buradayız. Daha yıllarca inşallah burada olacağız. Biz bitti demeden bitmeyeceğini herkese göstereceğiz.
24 yılda Türkiye'nin çehresini değiştirdik diyerek başladı söze. Alkışlarla, sloganlarla çıktı kürsüye.
AK Parti'mizin 24. doğum günü kutlu olsun. Milletimize hizmetle geçecek daha nice yıllara hep birlikte erişmek dileğiyle.
Cumhurbaşkanı Erdoğan partisinin 24. yılına giren başarı hikayesine dikkat çekti. AK Parti Türk siyasetine güneş gibi doğdu dedi.
Kim ne derse desin, AK Parti bugün düne göre daha güçlüdür. İnşallah yarın daha güçlü olacaktır.
Önce ülkem diyen herkese bu çatı altında yer var dedi ve ekledi.
Türk siyasetinde açtığımız yeni sayfayı şu sözlerle tarif etmiştik. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bize umut bağlayanların umutlarını boşa çıkarmadık. Hepsini muhabbetle bağrımıza basıyoruz.
Erdoğan sözü muhalefete getirdi. AK Parti'nin yeni transferlerine CHP'den gelen tepkilere cevap verdi.
AK Parti ailesinin yeni üyelerine saldıranlara hadi oradan diyorum. Edepten payesi olmayan bozuk bir ağız ve kızarmaz bir yüzden başka hiçbir sermayesi bulunmayan seviyesizlere evelallah pabuç bırakmayız.
Erdoğan eleştirilerinde Özgür Özel'i de unutmadı.
Beyefendi rahatsız olmuş. Varsın olsun. Onu daha çok rahatsız edeceğiz. Çamurda debelenip dururken biz İşimize bakacağız.
Terörsüz Türkiye hedefine de ayrı başlık açtı Erdoğan.
Terörsüz Türkiye sürecimizle inşallah bunu yeni bir safhaya taşıyoruz. Süreç sayesinde yalnızca terör sorununu çözmeyi değil, terör tehdidini ve ihtimalini de tamamen sıfırlamayı hedefliyoruz.
Satır aralarında CHP'nin masaya getirdiği şartlara da yüklendi.
Komisyon çalışmalarını maksimalist ve popülist taleplerle yokuşa sürmenin vebali ise çok ağır olacaktır. Türkiye en kronik sorununu çözmek için tarihi bir fırsat yakalamıştır. Bunun heba edilmesine göz yummayacağız.
Türkiye yüzyılı hedefine de ayrı başlık açtı.
Daha etkin ve güçlü bir devlet yapısının tesisini amaçlayan reform programını önümüzdeki dönemde peyderpey hayata geçireceğiz.
Gazze başta olmak üzere bölgesel konular da masadaydı.
Bölgemizde yeni bir oyun sahnelenirken dünyada yeni bir denklem kurulmaktadır. Türkiye karşıtı bu politikanın emarelerine hepimiz tanık oluyoruz. Kuşatma girişimlerini delecek kudrete ve kararlılığa da ziyadesiyle sahibiz.